Dıştan oldukça sade görünen Emir Hıdırbey Camii içerisinde bir hazine saklı. Avlu kapısının önünde Romalılardan kalma bedesteni, hanları, hamamları ve yüz yirmi ciltlik kütüphanesiyle yüzlerce yıl öncesi Soma'nın ilim, kültür ve yaşam merkezi olan bu cami, halk arasında Çarşı Camii, yazılı kaynaklarda ise Saruhanoğulları Soma Emiri Hızır Bey Camii, Emir Hıdır Bey Camii veya Soma Hıdırşah Camii olarak anılmaktadır. Caminin kareye yakın dikdörtgen bir planı bulunuyor. Ana mekan, sekiz köşenin yükselttiği kırma çatı altında Bağdadi kubbeyle örtülüyor. Harimin doğu, batı ve kuzey yönleri revakla çevriliyor. Yöremizin en güzel camilerinden birisidir. Yaşam dolu bir ev, bir köşk, bir konaktır adeta. İçi devrinin en güzel resimleri ve nakışlarıyla süslenmiştir. Camide duvar süslemesi olarak sivil mimari, havuz, cami, natürmort, bitki ve gemi olmak üzere sanat galerisine benzer biçimde yoğun duvar resimleri görüyoruz. Figürsüz olarak düzenlenen resimler büyük oranda manzara niteliği taşıyor. Cami duvarlarında kağıt malzeme kullanılmış olup, yapıda yoğun miktarda ahşap malzemeye de yer veriliyor. Doğu, batı ve kuzey cephelerde camiyi saran son cemaat yeri görülüyor. Son cemaat yeri ahşapla örtülerek dışa taşkın sundurmalı gölgeliği bulunuyor. Son cemaat yerinde ahşap ayakların taşıdığı barok profilli dalgalı kemerler kullanılıyor. Son cemaat yeri duvarları oldukça yoğun biçimde kalem işi süslemelerle kaplanıyor. Harime giriş, kuzey cephe ortasında dikdörtgen kesitli ahşap giriş açıklığıyla sağlanıyor. Açıklığın hemen üzerinde dışa çıkıntılı balkona benzer biçimde mükebbire yer alıyor. Mükebbire, müezzin tarafından son cemaat yeri veya avluda namaz kılan cemaate imamın tekbirlerini ilettiği balkona benzer dışa çıkıntılı bölüme deniyor. Mükebbirelere özellikle batılılaşma dönemi Osmanlısında büyük boyutlu camilerinde rastlıyoruz. Mükebbirenin alt dolgusunda armut, nar, elma gibi meyveler ve kıvrımlı bitkisel motiflerin sandıktan çıkar biçimde işlendiği görülüyor. Aynı zamanda mükebbire de yer yer barok etkili kıvrımlı bitkisel süslemeler de bulunuyor. Giriş açıklığının doğusunda yer alan pencerenin alımlığında Medine tasviri ve benzer şekilde girişin batısındaki pencere alımlığında ise Mekke tasvirini görüyoruz.
Tasvirlerin ufuk çizgisinin bulunması, merkezi noktada Kabe'nin yer verilmesi, bölgenin coğrafi koşullarına uygun biçimde bitkisiz resmedilmesi ve sıra sıra evleriyle gerçekçi olması için özen gösterildiğini fark ediyoruz. İki manzara resmi, kalem işi süslemeli dalgalı kemerle çerçeveleniyor. Bu duvar resimleri sıva yaşken yapılarak fresko tekniği uygulanıyor. Mihrabiyelerin alınlık bölümlerinde kartuş içerisinde verilmiş inşa kitabesi yer alıyor. Batı mihrabiyenin iç bükey kısmında istiridye motifi ve alt bölümde ise çift minareli kubbeli cami tasviri bulunuyor. İç bükey alana yapılan resimlerin daha meşakkatli olması bakımından bu süsleme dikkat çekiyor. Son cemaat yerindeki pencere alınlıklarında barok etkili dalgalı hatlarda duvar süslemelerine yer verildiği görülüyor. Son cemaat yerinin batı cephesinde kadınlar mahfiline çıkmayı sağlayan merdiven bulunuyor. Caminin harim bölümüne geçtiğimizde tüm duvarlardaki zengin süslemeler oldukça dikkat çekiyor. Harimde bulunan duvar süslemelerinin birçoğu cami inşasıyla birlikte yapılırken yakın zaman içerisinde de geriye kalan bölümlerde doldurularak boş yer bırakılmayacak biçimde duvarlar süsleniyor. Bu sebeple eski süslemelerle günümüzdeki süsleme eklentilerinin bir arada olduğunu görüyoruz. Harimin kuzey giriş açıklığının alınlığında barok kıvrımı süsleme içerisinde bir fıskiyeli havuzlu kasır kompozisyonu bulunuyor. Kasrın bahçesinde ağaçlara ve çardaklara yer veriliyor. Bu bakımdan detaylı bir çalışma olduğunu görüyoruz. Harim merkezini üç yönden saran iki katlı ahşap ayakların desteklediği revak bölümü yer alıyor. Revak duvarlarının tamamında panolar içine alınan barok kartuşlar ve vazodan çıkan çiçek kompozisyonları görülüyor. Buradaki kalem işleri büyük oranda yapıyla eş zamanlı olmayıp yakın geçmişte eklendiği düşünülüyor. İkinci katta bulunan kadınlar mahfilinin ardından dışa çıkıntılı locaya benzer biçimde ikinci mahfil bulunuyor. İkinci mahfilin zemine bakan yüzeylerinde dikkat çekici kalem işi manzara resimleri görülüyor. Özellikle kuzey cephe mahfil locasında liman tasvirinde deniz üzerindeki gemiler, kale ve üst üste resmedilen kent tasviri yer alıyor. Büyük boyutta resmedilen gemilerin yanında kayıkların ise daha küçük verilmesiyle nispeten perspektife uygulandığını görüyoruz.
İkinci mahfilde gemi tasvirinin yanında barok hareketli madalyon süslemelerin ardından yine figürsüz doğa içerisinde köşkler, konaklar, köprüler, kuleler, fıskiyeli havuzlar, çeşmeler, çardaklar ve vazodan çıkan çiçek kompozisyonlarını görüyoruz. Caminin mihrap duvarında da zengin süslemeler devam ediyor. Mihrap nişinin çevresinde yoğun miktarda barok etkili kıvrımlı süslemelere ve köşelerde de meyve natürmortlarına yer veriliyor. Mihrap alınlığında kelime-i tevhid yazılıdır. Mihrap nişinde ise yaratanların en üstünü olan Allah'ın şanı ne yücedir yazılmıştır. Son cemaat yeri mihrabiyelerinde olduğu gibi mihrap nişinde de cami tasviri bulunuyor. Peki camiyi kim inşa ettirdi? Caminin kitabesinde Emir Hıdır Bey ve Süleyman Bey isimleriyle Hicri bin iki yüz altı yılında onarıldığı bilgisi yer almaktadır. Kitabede adı geçen Emir Hıdır Bey ile ilgili bir bilgi ve belgeye henüz ulaşılamamıştır. Ancak halk arasında Hıdır isminin Hızır şeklinde söylendiği de bilinmektedir. Ünlü tarihçi Çağatay Uluçay, Soma Emir Hızır Bey Camisi'nin Saruhanoğulları eseri olduğunu ileri sürmektedir. Bu durumda kitabede adı geçen Emir Hıdır Bey'in Saruhanoğlu Hızır Bey olduğu söylenebilir. Kitabede adı geçen Süleyman Bey'in kütüphaneyi kuran Yeğenzade Süleyman Bey olduğu söylenebilir. Bu Yeğenzade Süleyman Bey ise Soma Kırkağaç ayanlarından Yeğenoğlu Süleyman Bey'dir. Sonuç olarak Soma Emir Hıdır Bey Camii'nin Saruhanoğlu Hızır Bey tarafından bin üç yüz seksen dokuz ile bin dört yüz on tarihleri arasında yapıldığı ya da eski bir mabetten dönüştürüldüğü ve Hicri bin iki yüz altı tarihinde de Yeğenoğlu Süleyman Bey tarafından yeniden yapılırcasına onarılarak içine yüz yirmi ciltlik bir kütüphane kurulduğu anlaşılmaktadır. Bugün kullanılmakta olan cami, bu haliyle Yeğenoğlu Süleyman Bey tarafından onarıldığı tarihteki şeklini ve orijinalliğini korumaktadır. Yapılan küçük onarımların orijinalliğini bozacak düzeyde olmaması sevindiricidir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.